Merhabalar. Bu videomuzda L C D ekran kullanımını öğreneceğiz. L C D ekranımız on altıya iki. Ne demek oluyor bu? Yani on altı sütundan oluşuyor. iki de satırdan oluşuyor L C D ekranımız. on altı tane de pini var şurada. birden on altıya kadar. Şurada bir numarası yazıyor. Şurada da on altı yazıyor. Şu siyahlıklardan pek görünmeyebilir ama şurada bir, şurada da on altı yazıyor. Ve pinlerin ayaklarının isimlendirmeleri burada var. Bazı L C D ekranda, ekranlarda bu sıralama farklı olabilir ama çoğunda aynı. Ve bazı L C D ekranlarda da yine şu pin ayaklarının ismi yazmıyor ama genelde sıralama aynı. Hemen birden başlayalım. Birinci pinimiz V S S yazıyor. V S S yani bunu toprak hattına bağlamam gerekecek. İkinci pinimiz V D D. Bunu da beş volt hattına bağlamam gerekecek. Üçüncü pinimiz V sıfır. V sıfır L C D ekranımızın kontrast ayarlarını yapıyor. Yani parlaklığını arttırıp azaltıyor. V sıfırımızı potansiyometremizin orta sinyal bacağına bağlayacağız. Ki parlaklığı arttırıp azaltalım kontrastı. Hemen diğer ayağı R S. R S ayağını herhangi bir dijital pine bağlayacağız. R V ayağını da enable pinine bağlayacağız. R V ayağı önemli. Neden önemli? Pardon, R V ayağını toprak pinine bağlayacağız. Toprak pininden kastım da G N D. Neden G N D bağlıyoruz? Biz Arduino'muzdan L C D ekranımıza sadece yazı yazdıracağız. Eğer L C D ekrandaki yazıları okumak isteseydik R V ayağını yine dijital pinlerden bir tanesine bağlamamız gerekiyordu. Ama biz Arduino'muzdan L C D ekrana yazı yazdıracağımız için R V'yi toprak hattına bağlayacağız. Enable'ı yine dijital pinlerden bir tanesine bağlayacağız. R V'den sonra gelen ayak Enable. Onu da dijital pinlerden bir tanesine bağlayacağız. Sonra D sıfırdan D yediye kadar data pinleri var. Biz D sıfır, D bir, D iki, D üç, D dördün pardon D sıfır, D bir, D iki, D üçe kadar bağlantıları yapmayacağız. D dört, D beş, D altı, D yedinin bağlantısını yapacağız. Onları da dijital pinlerden herhangi bir tanesine bağlayacağız. En son anot ve katot ayakları var. Anotu artı hattına bağlayacağız ama beş volta bağlamayacağız. Eğer beş volta bağlama, bağlarsam önüne iki yüz yirmi ohmluk bir direnç koymam gerekiyor. Ben üç nokta üç volta bağlayacağım. Katotu da yine toprak hattına bağlayarak uygulamamı yapacağım. Bunu devre şemasında daha detaylı inceleyeceğiz. Bağlantısına geçmeden önce breadboard'uma Arduino'mdan beş volt ve toprak hatlarını çoğaltacağım. Şu toprak hattı. Şu da beş volt. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra L C D ekranımı breadboard'umda herhangi bir yere takıyorum.
Ayakları yamulabiliyor bazen. Yamulduğu zaman da tam girmiyor. Evet. Şu anda taktım. Şimdi sırasıyla pinlerimizi bağlayalım. Baştaki ayağı V S S ayağıydı. Onu nereye bağlayacağım? Toprak hattına bağlayacağım. Şu hiz-, şu hizadan itibaren. Diğer ayağı V D D ayağıydı. Onu beş volta bağlayacağım. Diğer ayağını potansiyometre ile kontrol edecektim. O yüzden diğer ayağının potansiyometrenin orta bacağına bağlayacağım. Yani sinyal bacağına. Parlaklığı arttırıp azaltmak içindi V sıfır ayağı. Tabi burada potansiyometremizin artı eksi bağlantısını da yapmamız lazım. Yani bir tarafına artı bir tarafına eksi vermemiz lazım. Hemen onu da yapalım. Ne tarafına artı ne tarafına eksi verdiğimizin bir önemi yoktu potansiyometrede. Devam edelim L C D ekranımıza. En son V sıfır bağlantısını yaptık. R S pinini dijital pinlerden bir tanesine bağlıyorum. Ben sekizi te-, tercih edeceğim. Bağlantısını yaptım. Şu kabloyu da çıkartayım. Devam ediyorum. R S pininden sonra R V pini geliyor. Sadece yazı yazdıracağımız için R V pinini toprak hattına bağlıyorum. R V pininden sonra Enable pini geliyor. Enable pinini de yine dijital pinlerden bir tanesine takacağım. Sırayla gidelim. sekiz, yedi diye gidelim bu sefer. Geriye doğru gelelim. Enable pinine taktım. D sıfır, D bir, D iki, D üç pinlerini boş geçiyorum. D dörtten itibaren takmaya başlıyorum. D dördü altıya takıyorum. D beşi beşe takıyorum. beşinci dijital pin. D altıyı dörde takıyorum. En son D yediyi de üçe takıyorum. Son olarak anot ve katot ayaklarımız kaldı. Anot ayağını beş volta bağlamayacağım. beş volta bağlarsam önüne bir direnç koymam gerekiyor. Onun için uğraşmayacağım. üç nokta üç volta bağlayacağım Arduino'mda.
Ve son olarak da katot ayağını toprak hattına bağlayarak devremi tamamlamış oluyorum. Evet, devremizi kurduk. Devre şemamıza hemen bakalım. Devre şemamız bu şekilde. Dediğim gibi bazı L C D ekranlarda şuralarda isimlendirmeler yazmaz. birden on altıya kadar sıralamayla biz, e, artık ezbere ya da data sheet'inden bakarak yapabiliriz. Sıralamalar genelde aynıdır. Nasıl yaptık? V S S'yi toprağa bağladık. V D D'yi beş volta bağladık. V sıfırı potansiyometrenin sinyal bacağına bağladık. R S ve V sıfırdan sonra R S'yi bağladık. R S'yi sekizinci dijital pine bağladık. R S'den sonra R V'yi yazı yazdıracağımız için toprak hattına bağladık. Enable pinini yedinci pine bağladık. D sıfır, bir, iki, üçü boş geçtik. D dörtten itibaren altı, beş, dört, üç diye bağlantılarını yaptık. D dört, D beş, D altı, D yedi sırasıyla. Ardından anot ayağını beş volta değil üç nokta üç volta bağladım Arduino'da. Şurada göstereyim hemen. üç nokta üç volt. Ve en sonunda toprak bağlantısını yaptım. Potansiyometremizin zaten bir ayağını artı bir ayağını eksi, ortasına da V sıfırı bağlamış olduk. Hemen kodlarımıza geçelim. Mblock programımızı açalım. Olaylar tıklanınca değil de bu sefer robot kipi, kipini kullanalım. Arduino kipini kullanalım yani daha doğrusu. Yani fark etmez, bu şekilde de çalışır da. Böyle yapalım bu sefer. Şimdi tabii bu L C D ekranı kullanmak için bir kütüphane eklemem gerekiyordu. Ben onu önceden ekledim. Şu anda gene internete bağlı olmadığım için onu gösteremeyeceğim ama nasıl ekliyordu kütüphane? Çok basit. Uzantılar, uzantıları yönet. İnternet olduğu zaman şurada kullanılabilir kütüphaneler geliyordu. Ben bu kütüphanelerden L C D driver'ı indirdim. L C D yazarsak zaten direkt çıkıyor L C D driver diye. Drive diye daha doğrusu, pardon. Şurada adı şu L C D drive. Hemen indiriyoruz, kuruyoruz. Kullanım zaten basit. Şu ana kadar Bluetooth kütüphanesini indirdik. İşte, e, kumanda kütüphanesini indirdik, kızılötesi. Bunlar burada çıkıyor. Şimdi hemen robotlar kısmına gelelim. Kodlar çok basit. Zaten bir, iki, üç, dört tane kodu var L C D ekrana. Hemen başlayalım. Arduino programı. Zaten şu kodu kullanıyoruz. bir. Bu ne demek? Diyor ki hangi pinleri nereye bağladın? Çok basit. R S'yi kaça bağlamıştık biz? sekiz. Enable'ı kaça bağladık? Sırayla gittiğimiz için yedi. D biri kaça bağladık? Yani D bir dediği bizde kaç oluyor? D dört oluyor. altı, beş, dört, üç diye sırasıyla bağlamıştık. Burada da diyor ki L C D ekranın kaça kaç diyor. Bizim L C D ekranımız on altı sütundan oluşuyor. Kaç satırdan oluşuyor? iki satırdan oluşuyor. Bu kadar. Aslında hemen hemen kodlar bitti. Artık şimdi diyor ki ne yazacaksın diyor. Ne yazmadan önce de L C D ekranın neresine yazmasını istiyorsun diyor.
Yani başından mı, ortasından mı ya da herhangi bir yerinden belirlemeni istiyor. Biz sıfıra sıfırdan başlayalım. Sıfırıncı sütun, sıfırıncı satırdan bir başlasın bakalım merhaba yazmaya. Ne yazsın? Merhaba yazsın tabii. Ne yazacak? Merhaba. Hemen bunu bu sütunları değiştirdiğim zaman mesela birinci sütun deseydim bir yana kayacaktı. İkinci sütun deseydim bir yana daha kayacaktı. Üçüncü sütun deseydim bir yana daha kayacaktı. Oradan itibaren yazmaya başlayacaktı. Zaten satırda pek seçeneğim yok. Ya sıfır yazarım buraya ya bir yazarım. Başka seçeneğim de yok. Burada da sıfırdan on beşe kadar yazdırabilirim. Şimdi Arduino'muzu bağladık. Yükleyelim. Arduino'ya yükle diyeceğim. Sonra merhaba yazmasını bekleyeceğim. Bakalım yazacak mı yüklendikten sonra. Evet, yükleme bitti diyor. Kapatıyorum. Burada yazımı bana gayet başarılı bir şekilde yazıyor. Tabii ben bunu şimdi birazdan göstereceğim size. Ve bir de şu sütunları değiştirerek nasıl olduğunu bakalım. Evet, şu anda L C D ekranımızda merhaba yazısı görünüyor. Sıfırıncı sütundan itibaren başlamış. Zaten telefon ışığıyla tuttuğumuz için bu satır ve sütunlarda gayet başarılı bir şekilde görüş, görünüyor. Yani sıfırıncı sütundan başladığı belli. Ben bu potansiyometremle oynarsam yazım kaybolur. Yani arkadaki kontrastı ayarladığım için biraz daha oynarsam yazım bu şekilde gelir. Hemen şuradan şunu yapalım. Mesela sıfırdan değil de beşten başlasın. Ve bunu Arduino'ya yüklesin. Hatta birinci satıra insin. Hemen yükleyelim bunu Arduino'ya. Yükledikten sonra bakalım nasıl olacak. Yükleniyor şu anda. Yükleniyor. Yükleme bitti. Evet. Bakalım. Merhabayı bu sefer birinci satıra yazdı ve beşinci sütundan başladı.